Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonunuzun şarjı son zamanlarda hızlı gitmeye başladıysa arkadaşlar buna çözüm bulacağız. Şimdi burada birçok birçok ayar var arkadaşlar. Bunları hepsini size teker teker göstereceğim. Videomu geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim. Bugün konumuz arkadaşlar şarj hızlı bitmesi. Şimdi burada birkaç ayar var. Bunları size söyleyeceğim. Siz de yaparsınız diye düşünüyorum. İlk başta arkadaşlar telefon ayarlarına giriyorsunuz. İlk başta en büyük genel zarar şu arkadaşlar. Ses ve titreşime giriyorsunuz. Buralarda bir yerlerde çalarken titret modu açık olanlar vardır arkadaşlar bir yerde. Bende yok ama bu çalarken titreti kapatın arkadaşlar. Yani titreşim, yani titrettiğinde telefonun pil tüketimi aşırı derecede etkiler. Ve titreşim ve dokunma teknolojisi var. Bunların hepsini kapatın. Yani titreşimi kapatırsanız şarjınız biraz daha az gidecektir. Şimdi tekrardan ayarlara giriyorsunuz. İkinci ayarımız ise tekrar ayarlara giriyorsunuz ve ekrana giriyorsunuz arkadaşlar. Ve burada parlaklık düzeyi var arkadaşlar. Parlaklık düzeyini yüzde kullananlar var. Arkadaşlar yapmayın. %100 kullanmayın. Zaten %100 kullanmak iyi bir şey değil. Gözlerinize zarar verir. Bunu 67-70 civarlarına getirirseniz öyle kullanırsınız ya da otomatik parlaklığı açanlar da oluyor. Tamamen size kalmış bir şey. Bir diğer ayarımız ise tekrardan ekrana geliyoruz. Aynı şekilde ekran zaman aşımı diyor. Bunu 15 saniyede 30 saniye yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir şey bu. Evet, tamamen size kalmış ama 30 saniye 15 saniye yapın maksimum. Ve diğer bir de ayarımız ise tekrardan ekrana geldiğimizde burada koyu tema var arkadaşlar. Ya da karanlık mod da olabilir sizde. Koyu tema ya da karanlık modu aktif edin. Siyah yerler daha az pil harcayacağı için pil tasarrufu yapmış olursunuz. Ve burada arkadaşlar ekranı otomatik döndür vardır en alt kısmında. Bu açıksa bunu da kapataraktan şarjdan tasarruf edebilirsiniz. Bir daha göstereceğim şey ise tekrar ayarlara giriyorsunuz. Ve ondan sonra aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Burada duvar kağıdı döngüsü var arkadaşlar. Duvar kağıdınızı siyah yapın arkadaşlar. Siyah yaptığınız takdirde artık yani piliniz daha az gidecektir. Ekran parlaklığı demişim ya. Duvar kağıdını siyah yaparsanız işte pili daha az gidecektir. Tekrardan ayarlara giriyorsunuz. Bir diğer ayarımız konuma giriyorsunuz arkadaşlar.
Konuma girdikten sonra konum hizmetleri var burada. Konum hizmetleri tıkladığınızda acil durum konum hizmetleri, deprem uyarıları, Google konum paylaşımı. Bunların üçünü kapatın arkadaşlar. Bunlar arka plan çok veri harcıyor ve şarjınızı aşırı derecede etkiliyor. Ve burada Bluetooth taraması var en aşağıda bakın. Bluetooth taraması açıksa bunu kesinlikle kapatmanızı öneririm. Bluetooth taraması açık olsa tarar Bluetooth'u, daha fazla pil harcar diyebilirim. Buradan çıktık. Konumu da kapatın bu arada. Konum, Bluetooth, Wi-Fi gibi şeyleri kapatın arkadaşlar. Gereksiz var, gereksiz açıksa kapatın. Ve burada güvenlik acil durumları var. Buraya giriyorsunuz. Demiştim zaten acil yardım, acil durum konum hizmetleri. Hepsini kapatın arkadaşlar. Acil durum uyarıları da vardır burada. Titreşimi de kapatın buradan. Evet, buradan da çıktık. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Bir diğer ayarımız bu. Burada tüm hizmetlere tıklıyorsunuz. Ve burada cihazlar var arkadaşlar. Cihazlar açıksa arkadaşlar cihazları kapatın. Açıksa kapatın. Çünkü etraf cihazları taradığı için inanılmaz bir şarj yiyor. Özellikle Android 15 güncellemelerinde ortaya çıktı bu sorun. Kullanım ve teşhis bilgileri var arkadaşlar. Bunu da kapatıyoruz. Çünkü bunlar toplayıp bilgileri Google'a gönderiyor. Reklamlara giriyoruz ve buradan reklam gizliliğine giriyoruz. Bu reklam konuları, uygulama tarafından önerilen reklamlar, reklam ölçümü, bunların üçünü de kapatıyorsunuz. Çıktınız buradan. Şimdi geldik diğer bir şey. Yedeklemeler. Arkadaşlar yedeklemeler açıksa yedeklemeleri kesinlikle kapatmanızı öneririm. Özellikle şeyde oluyor bu arkadaşlar. Bazıları açık olanlar vardır işte yani işte. Kapatın. Gereksiz kapatın. Ve burada arkadaşlar geliştirici seçeneklerini aktif etmemiz lazım. Onun için ne yapıyorduk? Telefon hakkında girip buralarda bir yerlerde şey numarası olacaktır işte. Derleme numarası. Buna basıyorsunuz 7-8 kere. Gerekli değil. Siz zaten bir geliştiricisiniz diye bir şey çıkacak. Buna çıkıyorsunuz. Ondan sonra sisteme giriyorsunuz. Ek ayarlar da olabilir. Buradan geliştirici seçeneklerine giriyorsunuz. Ve burada aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru indikten sonra burada kablosuz ağ taramasını sınırlandır diye bir şey olacak arkadaşlar. Ya da Wi-Fi taramasını daraltma. Bunu açarsanız hem ağ performansınız artar hem de piliniz daha az harcar. Buna ağ performansını arttırmış olursunuz. Gelelim diğer bir ayara. Aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle burada 4x MSAA'yı zorla kısım vardır arkadaşlar. Bu açık olursa GPU'yu zorluyor. Hem oyunlarda donma kasma yaşıyor arkadaşlar. Hem de piliniz daha az gidiyor. Pardon, daha fazla gidiyor. O yüzden bunu kapatırsanız da GPU'yu zorlamamış oluyor. Ve piliniz daha az gitmiş oluyor. Ve donma kasma yaşamıyoruz. Ve geldik ondan sonra son ayarımız arkadaşlar. Arka plan işlem sınırı.
Şimdi burada en çok iki işlem demenizi tercih ediyorum. Yani en çok 3 işlem de diyebilirsiniz ama benim tavsiyem en çok iki işlem derseniz arkadaşlar pil tasarrufu yapmış olursunuz. Ve ondan sonra arkadaşlar çıkıyoruz ayarlardan. Ben şimdi göstermeyeceğim için size söyleyeceğim. Ayarlardan çıkıp arkadaşlar Play Store'a girin. Sağ üst köşede arkadaşlar bir tane amblemiz olacaktır. Yani fotoğrafımız. Oraya tıklıyoruz Play Store'a girdikten sonra da Play Protect'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunları not alın. Ondan sonra Play Protect kısmına girdiğiniz zaman sağ üst köşede ayarlara giriyorsunuz. Play Protect'i kesinlikle kapatmanızı öneriyorum arkadaşlar. Eksisi ne? Şimdi kapattığınızda şöyle bir eksisi var. Bir APK'yı indirdiğiniz zaman virüsleri tarayamıyor ve telefonunuza virüs giriyor. Eğer APK indirmeyen biriyseniz onu kapatmanızı öneririm. Kısacası pil tasarrufu ile ilgili neler yapmamız gerektiğini size anlattım arkadaşlar kısacası. Video uzun sürüyorsa bana yorumlarda söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.